Merhaba sevgili dostlarım, Banko At Yarışı Tahminleri kanalıma hoş geldiniz. yirmi sekiz Şubat Adana Yeşiloba Hipodromu'nda altı koşulu zevkli bir program var. Gece yarışları olan Altılı Ganyan on sekiz otuzda start alacak ve bugün için Altılı Ganyan'da altmış dokuz safkanın mücadelesinde ben yine ön plana çıkardığım takip safkanlarımdan bahsedeceğim sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Ben de elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bugün için birinci koşu on sekiz otuzda maiden bir yarışla başlayacak. dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum pistteki mücadelesini ilk olarak on bir numaralı Takoz diyeceğim. E, bugün için aprantisiyle ihmale gelmeyecek olan safkanımızın son yarışı kazanmaya çok yakındı. Kuponlarda bulunması gereken safkan konumunda. En yakın rakibi Akın Sözen'le buluşan son altı yarışın beşinde tabela bulunan ve iç kulvardan çıkma avantajıyla altı numaralı Ekşioğlu bugün için on bir numaralı Takoz'un kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğim safkan konumunda. Sürpriz şansı verdiğim üçüncü olarak on iki numaralı Yağız abi diyeceğim. İhmale gelmeyecek olan bu safkanımızın son yarışını ölçü almıyorum ki son dört yarıştır takibimde olan bu safkan ise son bu iki safkanın kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğim safkan konumunda ve bir diğer sürpriz şansı verdiğimse iki numaralı Atik Yıldız Aprantis ile ihmale gelmeyecek olan safkan tabela içerisindeki yerini almayı düşünecektir. Bugün için sıralamam on bir, altı, on iki ve iki maiden yarışta. Geçiyorum altılı ganyanlarımızın ikinci ayağı günün ikinci koşusunda handikap on dört bir yarış var. dört ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre kum pistteki mücadelesinde ilk olarak on yedi numaralı Hawaii Storm diyeceğim. Bugün için e, takibime takılan bu safkan e, bir hakem temsilcisi ve sürpriz şansı verdiğim ilk olarak on yedi numaralı Hawaii Storm diyeceğim. E, arkasına ise dokuz numaralı Özdemir Bey Aprantis ile ihmal gelmeyecek olan bu safkanımızın son iki yarışına anlam veremiyorum ve bugün için sürpriz şansı verdiğim dokuz numaralı Özdemir Bey on yedi numaralı Hawaii Storm'un kötü koşması halinde devreye girmesini bekledim safkan konumunda ve üçüncü olarak bir diğer sürpriz şansı verdiğimse on üç numaralı Müşri diyeceğim. üç yarıştır takibime takılan bu safkan bugün için e, bir kuvvet temsilcisi olan bu safkansa iki rakibinin en yakın rakibi olacaktır. Dördüncü olarak iki numaralı Ağabatur diyeceğim. Aprantis ile ihmale gelmeyecek olan bu safkanımız da tabela içerisindeki yerini almayı düşünecektir. Bugün için bu şablonumun dördüncü sırasında kaldı ve sürpriz geçmesini bekledim bu koşuda. Beşinci olarak altı numaralı Deep Rice diyeceğim. Son yarışına anlam veremedim koşusuyla bugün için altı numaralı Deep Rice kuponlarda mutlaka bulması gereken safkan konumunda ve bir diğer sürpriz şansı verdimse on bir numaralı Koşantay ve son olarak beş numaralı Süper Baba bu koşudaki sıralamam on yedi, dokuz, on üç, iki, altı, on bir ve beş diyorum. Geçiyorum altılı ganyanlarımızın üçüncü ayağı günün handikap on beş bir yarışı. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistteki mücadelesini ön plana dört tane safkan çıkardık. Bunlardan ilk olarak iki yarışını çok beğendiğim, her ne kadar son, sondan ikinci yarışını üçüncülükle az farklı kaybetmiş olsa da dokuz numaralı Rio diyeceğim. Bugün için rakiplerin bir adım önde olduğunu düşündüğüm sürpriz şansı verdiğim safkan. En yakın rakibi beş numaralı Big Romance Mücahit Bayır'la start alacak bu safkanın e, Kuma çıktığı ilk yarışta birincilikten ayrılan bu safkan bugün için dokuz numaralı Rio'nun kötü koşması halinde devreye girmesini bekledim. Safkan konumu da üçüncü olarak altı numaralı Prens Atlas diyeceğim. Müslüm Çelik'le buluşan bu safkan e, bir hakem temsilcisi. Bugün için bu iki rakibinin en yakın rakibi olacaktır ve son olarak koşunun favorisi çıkmasıyla birlikte üç yarıştır kazanmaya çok yakın koşan Vedat Abiş'le start alacak olan üç numaralı Tırmıl Efes'i ve sıralamam dokuz, beş, altı ve üç. Geçiyorum altılı ganyanlarımızın dördüncü ayağı Demirkır koşusunu seyredeceğiz. Kısa vade yedi, dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre kum pistteki altı Arap atının mücadelesinde e, ilk olarak bir numaralı Bayemir diyeceğim. Özcan Yıldırım'la koşan bu safkan bugün için rakiplerimin bir adım önde olduğunu düşünüyorum ki Kaysber temsilcisi olan bu safkanın kuponlarda alternatif tek olarak düşünülebilecek kapasitede olsa da ben bugün için rakip arayışına girdim ve iki numaralı Bildenhan Saadettin Boyraz'la ihmale gelmeyecek olan bir diğer safkanın ve iki bir bir iki geçmesini bekledim bu kısa vade yedi yarış. Geçiyorum altılı ganyanlarımızın beşinci ayağı şart dört dişilere mahsus. üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistteki beş İngiliz atın mücadelesinde tek bir safkandan bahsedeceğim. O da uygun bulduğu grupta koşuyu kazanmasını bekledim. Akın Sözen'le buluşan üç numaralı Noter Sky günün bankosu arkadaşlarım. Geçiyorum altılı ganyanlarımızın son ayağı handikap on dört bir yarış. dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre kum pistteki mücadelesinde ilk olarak altı numaralı Yiğit Lami. Takip bir safkanın sonuç yarışına anlam veremediğim, her ne kadar beklentinin altında koşsa da bence uygun grupta bulduğu bugün için Ahmet Çelik'le start alacak bu safkan rakiplerinin bir iki adım önde olduğunu düşünüyorum. Alternatif kuponlarda tek düşünülebilecek kapasitede olsa da ben bugün için rakip arayışına girdim ve bugün için bir numaralı Hazinem Vedat Abış'la ihmale gelmeyecek bir diğer safkanım ve son olarak bir diğer takip safkanımsa yakın sekiz numaralı Sakarya Güzeli tabela içerisindeki yerini almayı düşünecektir. Bu iki rakibinin en yakın rakibi olacaktır ve altı ön planda bir ve sekiz diyorum sıralamam. Ee, geniş kupon oynayan arkadaşlarım için on altı numaralı Nejat Baba, beş numaralı Hikmet Fırtınası ve son olarak hatta dört numaralı Büyük Yankı Bomba ve sürpriz şansı verilebilecek safkanlar konumunda. Bugünkü Adana değerlendirmelerim bu kadar sayın dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.